Bugün çarşıyı gezdim. Çarşıyı gezdikten sonra efendime söyleyeyim. Şimdi eve dönüş vakti başladı. Şu an neredeyiz? Şu an nerede olduğumu bilmiyorum ama bak Lingolsheim. Lingolsheim kaç dakika var? Lingolsheim'e 5 dakika var. Lingolsheim nere? Lingolsheim Mecnungil'in evi. Efendime söyleyeyim 5 dakika var. Zaten burada tahminim 10 dakikada bir tramvay geliyor. Oradan sonra oradan Lingolsheim'a geçeceğim. Lingolsheim'dan büse bineceğim, yani otobüse. Oradan da 2 dakika sonra şeye varacağım. Noktaya gelmiş olacağım. Efendime söyleyeyim. Ama Ataygil'in veyahut da Ahmet gelin, Ahat gelin, Galçın gelin evi olmuş olsaydı orada hop bir yere gidecekti. Efendime söyleyeyim. Bu tarafa da şey gideceğim. Bak bu da bileti bana alan arkadaş. Eve dönüş vakti geldi. Ingolsheim bu tarafta. Evet. 4 dakika kalmış. Gele gele noktaları belirledik.